Bugün TikTok'un bizden sakladığı sırlara bakacağız. İlk sırrımız yumurtayı sarısından ayırmak. Mesela poğaça yapacaksın. Yanlışlıkla yumurtanın sarısı da beyazına karıştı. Önce parmağımızı sarımsağa sürüp ardından sarısını alabiliriz. Bak bu gerçekten bayağı sihirli bir şey. Ama şöyle bir problem var. O poğaçanın üzerine süreceğim sarı artık sarımsak kokulu olmadı mı? Bir de böyle bir problem var tabii. Ama kesinlikle işe yarıyor, süper. Gerçekten bunu bu yaşında öğrendiğine inanamıyorum. Ben de geçen sene öğrenmiştim abi. Birçok su şişesini bu şekilde taşımaktansa tekini tutarak taşımak çok daha mantıklı. Evet, bir iPhone üçü öğreneceğiz arkadaşlar. ikiye ve beşe bastın. Sürekli. Ne alaka? Aa, çünkü acaba oraya lip gloss sürdüğü için bir şey mi oldu? Ne yaptın anlayamadım. yirmi beş yirmi beş neden yaptın? Kendin mi yaptın yani bu şifreyi? Ha, kendiliğinden açılıyor artık. Olay buymuş. Oha, seni gördüğü anda kendiliğinden açılıyor. Süper. Yani bilmiyorum. Zaten normalde yüz tanıma özelliği de yok mu? Yüzünü tuttuğun zaman açılmıyor mu? Aa, bu da farklı bir trikmiş. İşe yarayabilir. Eğer arabanızın anahtarını unuttuysanız arkadaşlar ne yapacağız abi? Tamam, zorladın, açılmıyor. İkinciyi zorladın. Hepsini iki kez zorluyoruz. Bakalım açılacak mı gerçekten? Sanmıyorum ama ya ben. Tamam, yine iki kez. Ciddi olamazsın bak, ben bunu... Ha, bunu bir kez. İkinci kez. Abi ben bunu net deneyeceğim. İnanılmaz. Bu işe yarıyorsa ama yandık demektir. Bir çileğimiz var ve bir poşet lastiğimiz var. Ortadan ikiye mi bölecek? Oha artık. <laughs> Ne? Nasıl olabilir be bu? Ne yani, bu bilgiyi neden kullanacağım? O da ayrı bir dünya. Şu an abi herhalde bunu denemeye çalışacak. Hadi bakalım. Deneyelim. Harbiden işe yarıyor mu? Tabağı aldık. Poşet lastiğini de aldık. Hadi bakalım. Aa. E, işe yaramıyormuş bu. Böyle kalıyor abi. Umarım araba tüyosu da işe yaramaz. Bir kaşığa diş macunu sıkıyorsun. Ve karbonat. Ve bulaşık deterjanı, bunları karıştırıyoruz. Ayakkabımızı deme. Evet. Bu gerçekten işe yarıyor bu arada arkadaşlar. Harbiden diş macunu ayakkabıyı beyazlatıyor. Baksanıza yepyeni yaptı şu an. Oha. Eğer dışarıdaysanız ve tripodunuzu evde unuttuysanız, bir lastik tokanız varsa ve bir direk lazım tabii ki de. Bu şekilde telefonunuzu tripod görevinde kullanabilirsiniz. Çok iyiymiş gerçekten, muazzam bir bilgi. Aa. Böyle bir alet mi var? Bütün tozları ortaya çıkarıyor. Oha. Ha, sanki orada titreşim yapıyor ve bütün tozlar bir yere birikiyor ve sen de o tozları alabiliyorsun. Bu çok iyiymiş ya. Bu zımpara aletine benziyor. Allah, ben bunu bir deneyeyim. Bakayım ne oluyor ama umarım etraf tamamen toz olmaz.
Oha. Abi bu çok güzel bir şey. Diş fırçanı resmen dezenfekte ediyor. Harbiden işe yarıyor mu acaba? Çok iyi değil mi ya? Hmm, ben bunu denedim arkadaşlar. Başaramadık. Hatta Mersi kanalımızda bu TikTok life hacklerini denemeye çalıştık. Bu bizde olmadı. Belki yanlış yaptık, bilmiyorum. Oraya gidip izle, acaba yanlış mı yaptık? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Hmm, bak bu olay da çok iyi ya. <laughs> Bunu da mesela bir sonraki videomuzda deneyebiliriz. Harbiden işe yarıyor mu? Bir yağlı pişirme kağıdıyla mı alıyorsun? Ne yapıyorsun? Streç filme de benziyor ama çok da değil. Oha ya. Ama yani bununla uğraşır mıyım diye bir sorun. Onun yerine bezle silmek daha kolay değil mi? Bak ama bu life hack bayağı güzelmiş. Şuna bakın ya. Oraya içeceğini koyuyorsun. Ha, yağı mı? Yağını mı koyuyorsun? Anlayamadım. Sanki içecek gibi görünüyor ama ben anlayamadım bunu. Ne alaka? O ne abi? Süt mü bu? Ciddi olamazsınız. Harbi süt mü? İnanamıyorum. Keçi sütü herhalde. Ha, üzerine bu şekilde köpük yapabiliyorsun. İlk kez gördüm böyle bir şey. Ben bayağı sanki el sabunu döküyor sandım ama umarım el sabunu değildir. Eğer haşlanmış yumurtaların kabuğundan daha kolay bir şekilde soyulmasını sağlamak istiyorsanız eğer arkadaşlar, bir raptiye batırarak haşlayabilirsiniz. Ve böylelikle iki saniye içinde soyuluyormuş. Çok iyi değil mi? Of, pürüzsüz çıktı ya. Beni rahatlattı şu an. Afiyet olsun abi. Hmm. Bunu da geçen öğrendin. Evet. A, dezenfekte ediyor onu da herhalde. Az çalkalama suyu mu o? Ama diş fırçam vallahi güzel oldu. Iy, şu çıkan pisliğe bakın. Ay harbiden. Bu videodan sonra ben bir diş fırçamı dezenfekte etmeye gideceğim herhalde. Midem bulandı çünkü. Bu bir rolon. Okey, neden rolonu heba ettin şu an? Aa, Hindistan cevizi yağı eritiyorsun. Neden? Baking soda. Bunları kaynattın. Tamam, en sevdiğin bir yağı fışkırtıyorsun. Ha, bu vazelin gibi bir şey yapıyor arkadaşlar şu an. Evet. Vay be. Aslında mantıklı. Sonra bunu dondurucuya atacaksın herhalde, değil mi? Ha, vazelin gibi bir şey oldu. Gayet güzel ama. Bunu bir denemek lazım ya. Hem de sağlıklı, Hindistan cevizi yağı var çünkü. Doğal deodorant yapmak için. Mantıklıymış valla. Bu nasıl bir alet abi? Oha. Elmanın suyuna bakın. Ne güzel çıkardı öyle. İnanamıyorum. Hayatımda ilk kez elma suyunun bu kadar fazla olduğunu gördüm. Bu ne şimdi? Kinetik kuma ne yaptın sen o?
Aa, cıva döktü. Metal bir şey yaptı. Tornavida mı? Tornavida mı yaptın? İnanamıyorum abi, bu kadar kolay mı tornavida yapmak? Evet. Bunu genellikle birçok insan yapamıyor ama gerçekten muazzam bir taktik değil mi? Abi süper bir şey. Resmen bu videoya kadar kulağı buradan değil de şuradan tutuyormuşuz ya. Of, arabanın güzelliği peki. Eski ve bayağı vintage ha. Ne yapıyor peki? Neden öyle bir şey yaptın? Anlamadım. Abi ne yapmaya... Aa! Bunu normalde beyaz tahtada denemen lazımdı. O arabada neden denedin onu bir algılayamadım ama bu gerçekten doğru. Mesela eskiden beyaz tahtalarda silinmeyen kalemle yazdığın zaman onun üzerinden ya böyle çamaşır suyuyla geçmen lazım ya da tekrar başka bir kalemle, silinebilen bir kalemle üzerinden geçip öyle silmen lazım ki bu gerçekten işe yarıyor. Biz zamanımızda hep böyle yapardık. Bu ne ya? Bu gerçekten her bebeğin ihtiyacı olan bir alet. Çok tatlı ya. Harbiden o su gözlerine kaçınca bayağı sinirli oluyorlar. Bu çok iyiymiş ama. Ya ben bu durumdan aşırı rahatsız oluyorum ya. Uf, bu tahtaya çekici izi oluyor ya. Ha, onu nasıl yapabiliriz abi? Ha, oha mantıklı. İyiymiş bak bu. Bunun için bir baston bulmamız lazım ama. Bir pet şişenin kapak kısmını erittik. Aa. Ha, kendiliğimizden de yapabiliriz. Aa, böyle. Oha, bu da çok mantıklı. Normalde onlar kayıyor çünkü o sopadan. Paslı bir al işte. Bir çiğimiz vardı ki bunu da bu şekilde almayacağız. Nasıl alacağız? Bak bu benim için çok önemli. Ha, altına bir böyle kerpeten gibi bir şey koyup oradan alacağız. Okey. Oha. Abi. Ay, iğnesini bıraktı sana. Nasıl alacağız onu? Elimizle almıyoruz herhalde. Iy. İyi aldım var ya. Peki abinin sakinliği. Arı burada iğnesini bırakmış, iğneyle birlikte hareket ediyor ve sen çok sakinsin. Gerçekten helal olsun yani. Eğer muzlarınız bu şekilde hemen kararıyorsa önce suyla sonra havlu kağıdıyla onu sarabilirmişiz. Ha, bu uç kısımlarını. Böylece daha fazla taze kalacak. Mantıklı. Bunu bir denemek lazım. Bakalım işe yarıyor mu? Domatesin burasının ne alak? Aa, kabuğundan hemen soyabilmek için. Üzümü ona koydun. Ha, şey yapacak herhalde. Aa, bu şekilde üzümü çürümeden kullanabilir. Harbi mantıklı. Tamam, yumurtaları haşladık.
Ciddi olamazsın. Kabuk soymaya son mu artık? İnanamıyorum. Şuna bakın. Dondurmayı ise akmasını önlemek için bu şekilde yiyebilirmişiz. Daha biz değil. Çocuklarmış. Tamam. Ben de yiyeceğim. Bana ne? Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün TikTok'un bizden sakladığı sırlara baktık. Sen bu sırları daha önceden biliyor muydun? Biliyorsan yorumlarda benimle paylaşmayı unutma lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu kapatırken de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.